Selamün aleyküm. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle peynirli ve tuzlu kıyır kıyır bir kurabiye yapacağız. Kurabiye tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok önemli. Mümkün oldukça yorumlarınıza dönüş yapıyorum. Buyurun şimdi başlayalım. Gram tereyağı aldım kabıma. Üstüne bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Bir yumurtanın akı sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Tuz ekledim. Bir kaşık yemek kaşığı sirke ekledim. Spatula ile bunları bir karıştıralım. Un takviye edelim. Onun içine ben bir kaşık nişasta koydum ve kabartma tozu şu anda bir paket ekledim. Spatula ile biraz karıştırdıktan sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak ve gevrek bir hamur olacak. Un takviyesi yavaş yavaş yapıyoruz. Ne kuru ne yumuşak bir hamur olacak. Ele yapışmayan bir hamur olacak. İçine beyaz peynir ve maydanoz ekledim. Bunlar ıslak, hamuru ıslatacağı için biraz un yardımı alacağım.
Evet, güzel bir hamur yoğurduk. Bu kurabiyeyi mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Hem kolay hem lezzetli. Evet, biraz un alıyoruz. Hamurumu ikiye bölüyorum. Üzerine de bir biraz un altına üstüne ekleyip merdane ile yavaş yavaş, hamur yumuşak olduğu için yavaş açmaya çalışıyoruz. Bir kapak yardımıyla daha güzel şekil olsun diye, yuvarlak çıksın diye kesiyorum fazlalıklarını. Bunu dörde bölüp sonra ikiye böldüm. Bu şekilde biraz büyük olmuş oluyor. Bakacağız kıvamına, şekline. Şöyle yuvarlatıp bırakıyoruz. En kolay kurabiye. Kurabiyelerimi yağlı kağıt serilmiş tepsiye diziyorum. Bu şekilde açma açıyoruz. Kapak yardımıyla yuvarlak çıkarmaya çalışıyoruz.
Bu dilimleri şöyle sekize böleceğim. Tekrar bölüyorum. Daha küçük dilimler olsun, bir lokmalık olsunlar. Aynı şekilde sarıyoruz. Yumurta sarısını sürüyoruz. yüz doksan derece fırında pişireceğim. Sizin fırınınız daha farklı olabilir. Kendi fırınınıza göre ayarlama yapıyorsunuz. Pişti, gayet güzel. Kıyır kıyır bir kurabiye oldu. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum.